otuz Kasım iki bin yirmi beş. Bu video şeyini niye yapıyorum hiçbir fikrim yok. Galiba yazmaktan falan bıktım herhalde, bilmiyorum. Ee, düzenli olarak yazmıyorum zaten. Bakayım. Bu ajandaya başlayalı neredeyse bir yıl olacak. Ne zaman yazmışım bir saniye bakayım. İlk başladığım zaman on altı Ocak iki bin yirmi dört. Yok pardon. Evet, on altı Ocak iki bin yirmi dört. Yok pardon, yine yanlış söyledim. Evet yok. Ee, bakayım. Evet, on altı Ocak iki bin yirmi dörtte başlamışım. Ee, bok gibi günler. Hepsi burada zaten. Niye video çekiyorum, niye şey yapıyorum hiçbir fikrim yok. Canım sıkılıyor. Konuşmak istiyorum. Konuşuyorum. Ama daha çok konuşmak istiyorum. İnternette birilerine yazıyorum ama yeterli olmuyor herhalde. Sürekli birileriyle konuşmak. Sosyalleşiyorum haftada. Neredeyse her gün. Her, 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 her zaman bir aktivite bulabiliyorum ama bazı günler çok yalnız kalıyorum, o yüzden konuşmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama ne konuşacağım hakkında hiçbir fikrim yok işte. Size figürlerimi gösterebilirim. Scorpion. Ee, Türkiye'ye dönmeme yirmi bir gün kaldı. Aynı zamanda evet, Türkiye'ye dönmeme, sınavların bitiş tarihi de on dokuz Aralık'tı pardon. Ee, Türkiye'de de aman aman bir sosyal çevrem yok. Tabii buradaki sosyal çevrem Türkiye'den çok daha iyi yani. Onu söyleyebilirim. Ee, ailemi falan özledim belki. Onları göreceğim işte. Her neyse, bu figürleri tanıtırken belki aklıma bir şey gelebilir. Scorpion. Bunu buradaki bir şeyden aldım. Figürcü var hemen evin sonunda, evin diyorum, yurdun sonunda kalan bir yerde. Öyle bir figürcüye dolaşıyordum. Boş boş. Bir şey alasım geldi. O kadar gelmişim. Bunları Türkiye'de bulmak ve yani malum çok zor. Şey politikası olsun, ismini de gümrük falan filan gelmiyor yani. Gelse bile bir, bir sürü para ediyor. Böyle işte bir de şöyle bir, yani neydi lan bunun ismi? Zincirimsi şey var. Şöyle koyayım şunu yerine. Spider-Man. Küçük boyut herhalde. Bu şeyleri almıştım. Ee, Çek Cumhuriyeti'nde, Prag'da almıştım. Eskiden bir sürü Spider-Man oyuncağım vardı ama şu an neredeyse hiçbiri kalmadı. Elimde kalanlardan birkaçı bu işte. Hoş, sade benim için. Ee, yine birkaç tane Spider-Man şeyi var. Onları göstereyim.
Minifigür Lego. Spider-Punk. Şu ceket şeyi falan bayağı hoşuma gitti. Ondan aldım bunu. Bir de rock severim o tür şeyleri. E son Spider-Man önümüzde bu Funko Pop. Normalde Funko Pop'tan nefret ederim. Ama ama yani hoşuma gitti, anlatabiliyor muyum? Yani birazcık kendime benzettim. Gözler olsun. Saç şekli tam aynı değil de andırıyor diyebilirim yani. Spider-Man severim. Şey hali. Disney'in yeni çıkardığı bir çizgi film var ya, işte o. Son figür ise bu. Chainsaw Man. Severim. Mangayı da okudum. Hatta güncelim mangada. Hoş bir figür. Bunu normalde bunu şeyden almıştım. Türkiye'de almıştım. Gerek, gerekli şeylerden almıştım, evet. Hoş duruyordu. Ama normalde altı falan da vardı ama altı yok şu an. Nerede bilmiyorum. Herhalde kırıldı galiba. Sadece kafası kaldı benden geriye. Dili falan da olması gerekiyordu galiba. Bilmiyorum. Her neyse. Şimdi final sınavları yaklaşıyor ilk dönem için. Onlara çalışmalıyım. Biyoloji, fizik, kimya, medikal İngilizce, bir de normal İngilizce. Önceki sonuçlar çok iyi değildi ama idare ederdi. Biyoloji hariç. Hmm. yirmi bir Aralık'ta Türkiye'ye döneceğim dedim ya. En çok özlediğim şey de Türkiye'de yemek. Çok kötü yemek yapıyorum. Geçen gün şey yapmıştım. Yumurtalı bir şey yapmıştım. Hiç tadı falan yoktu. Omlet yapmıştım. Yumurta, peynir, domates. Yanına da neydi? Ton balığı almıştım. Onu yedim işte. Bugün de pizza yedim. Çok iyi beslenemiyorum. Evet, orası öyle. Yani günler öyle ya da böyle geçiyor. Genelde okula gidiyorum. Geliyorum. Spora gidiyorum. Eve geliyorum. Bazı günler çalışamıyorum. Bazı günler çalışıyorum. Öyle işte. Umarım bu videoları yükleyeceğim mi, yüklemeyeceğim mi bir yere bilmiyorum ki. Belki YouTube'a yüklerim. YouTube'a yüklersem umarım kimsenin haberi olmaz yani bu videolardan. Umarım olmaz yani. Niye bunu yapıyorum hiçbir fikrim yok. Sadece canım sıkılıyor ve konuşmam gerekiyor. O yüzden. Bir de şurada beyin var, onu göstereyim.
Bunu şey sunumda vermişlerdi. Bir üniversitenin sunumunda vermişlerdi. Ee, başka bir şeyim var mı gösterecek ilginç bir şey? Başka ilginç hiçbir şeyim yok. Her şey bu kadar. Ee, o ajandaya çok dolu şeyler yazmışım ya. İnsan dönüp bakınca yani yani ben bunu buna nasıl böyle tepki vermişim diyor bazen. Yani buraya öyle bir şey yazmışım ki yani herhalde hiç şey yapmak istememişim, yani hatırlamak bile istememişim herhalde. O kadar büyük bir şey olmadığından eminim. Ne zaman yazmışım hemen bakayım. O şey mezuna kaldığım zamanlar belki o zaman çok zor bir şey mezunluk. Ona da başka bir zaman değinirim artık. Böyle işte. Figürler, migürler. Mezuna da başka videoda değinirim. Zaten beni kim izleyecek ki? Büyük ihtimal umarım kimsenin izleyeceğini istemiyorum. Kimse izlesin. Ya da izleyecekse üç beş kişi izlesin yeter bana. Sadece konuşmam gerekiyor o kadar. Ay ay ay. Bu kadar işte.